El medinetü'l fazıla.
Şu ana kadar size hep Batı dünyasındaki ütopya örneklerini ya da distopya örneklerini anlattım. Bugün ise size İslam dünyasının ilk ütopyası olan Farabi'nin Erdemli şehrini anlatacağım. Peki nasıl bir şehirdi bu ilk İslami ütopya olan Farabi'nin Erdemli şehri? Hadi hep birlikte bakalım. Farabi şehirleri erdemli şehirler ve erdemli olmayan şehirler diye ikiye ayırmıştır. Erdemli şehirler büyük, orta ve küçük şehirler diye üçe ayrılır. Erdemli olmayan şehirler ise kendi içerisinde dörde ayrılır. Cahil şehir, bozuk şehir, değişebilen şehir ve doğru yolu bulmamış şehir diye. Aynı zamanda Farabi cahil şehri de kendi içinde altıya ayırır. Hep birlikte bakalım. Zaruri şehir, zenginlik şehri, bayağılık şehri, şeref şehri, güç ve kuvvet şehri, son olarak da demokratik şehir diye altıya ayırmıştır. Farabi'nin düşlediği ve hayalini kurduğu şehir erdemli şehirdir. Az önce de saydığım gibi erdemli şehir büyük, orta ve küçük şehirler diye üçe ayrılırdı. Büyük şehirlerden kastı bütün dünya milletlerini kapsayan şehirdir. Aslında tarihteki ilk Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan kişinin Farabi olduğunu söyleyebiliriz. Peki orta şehir nasıl bir şehirdir? Orta şehirde belli bir kıtayı, belli bir e, coğrafyayı kapsayan orta düzeyde şehirlerdir. Küçük şehirler ise belli bir milleti ya da ırkı ele alan şehirlerdir. Peki bu erdemli şehirlerde e, erdemsiz kişiler ya da topluluklar türemez mi? Farabi türediğini kabul etmektedir. Bunu da biz dikensiz gül bahçesi olmaz diyerek özetleyebiliriz. Farabi erdemli şehrini biyolojik bir insan vücuduna benzetir. Nasıl ki bir insan vücudundaki tüm organlar ve hücreler kendi görevini yaparlarsa insan mutlu ve huzurlu oluyorsa, işte toplumda da yöneticisinden en alt çalışanına kadar herkes görevini en iyi şekilde yerine getirirse o toplum adil, huzurlu ve mutlu toplum olur demektedir. Ve insan vücudundaki en önemli organ nasıl kalpse toplumdaki en önemli kişinin de yönetici olduğunu ifade etmektedir. Ve der ki her organ, insan vücudundaki her organ belli bir görevi olacak şekilde ve her biri birbirinden üstün bir şekilde yaratılmıştır. En merkezde kalp vardır. Bunu topluma uyarlarsak Toplumun merkezinde yönetici vardır. Liyakat olarak ona en yakın olanlar yönetici yardımcısı, daha sonra onun altında yardımcıları gelmektedir. Ve o toplumu yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarıya doğru sınıflandırmıştır. En zirvede başkan, onun altında başkan yardımcıları, onun altında ise ona yardım eden başka yöneticiler vardır. Peki bu kadar çok önemsediği yönetici nasıl bir kişi olmalıdır? Herkesi başa geçirebilir miyiz? Kesinlikle hayır. Bir görelim bakalım hangi kişiler yönetici olabilir? Yani erdemli toplumun yöneticisinde aranacak özellikler nelerdir? Hep birlikte bakacak olursak ilk olarak sağlam bir bedeninin olması lazım. iki. Sözü anlama kuvveti olması gerekir. üç. Güçlü bir hafıza. dört. En küçük kanıtı değerlendirebilecek bir zeka. beş. Düşündüklerini açıklayabilecek kıvraklıkta bir dil. altı. Öğretmeyi ve öğrenmeyi sevmek. yedi. Yemeğe, içmeye ve kadınlara düşkün olmamak. sekiz. Doğruluğu ve doğruları sevmek, yalandan nefret etmek. dokuz. Altın ve gümüşün değil, yüceliğin peşinden koşmak. on. Adaleti sevmek, zulümden nefret etmek. on bir. Adalet isteyenlere karşı ılımlı, kötülere karşı sert mizaçlı olmalı. Son olarak doğruları korkmadan cesaretle hayata geçirebilecek bir azim ve iradeye sahip olmak. Bu bütün özelliklere sahip olan bir yönetici bulabilir miyiz? Farabi çok zor olduğunu, olsa olsa bir kişide olabileceğini söylemektedir. Peki o zaman kim yönetici olacak sorusuna ilk beş ya da altı özelliği olan kişileri yönetici yapabiliriz demektedir. Ve şunu da vurgulamaktadır. Hikmet sahibi değilse isterse on bir özelliğin on biri kendisinde bulunsun, onu asla yönetici yapmamalıyız demektedir. Burada bize çağrıştıran bir takım argümanlar vardır. Nedir onlar? Platon'un ideal devletine bir gönderme vardır. Platon'un ideal devletinde yönetici filozof olmalıdır. Yani bilge olmalıdır demektedir. Dolayısıyla Farabi'de de aynı özelliği görmekteyiz. Aynı zamanda bu topluma baktığımızda toplumdaki mutluluğun, adaletin yardımlaşma ve işbirliğiyle sağlanabileceğini söylemektedir. Herkes görevini en iyi şekilde yerine getirecek ve herkes üzerine düşeni, düşeni yapacak. Aynı zamanda birbiriyle yardımlaşacak demektedir Farabi. Farabi'nin Erdemli şehirde hangi sosyal statüde olursa olsun bir kişi asla iki iş yapmaz. Yani asla ikinci bir meslek ve zanaatla uğraşamazsınız.
Neden derseniz nedenini de şu şekilde açıklamaktadır. Bir işi en iyi yapabilmek için çok uzun zaman geçmesi lazım ki o işi mükemmel bir şekilde yapabilirsiniz. Ve insanoğlu yeteneksel olarak sadece bir mesleğe yatkındır der ve o mesleği yapmalıdır. Aynı zamanda toplumda işsizlik olmaması için bir kişi birden fazla mesleği yapmamalıdır. Birden fazla mesleği yaptığında diğerini safsaklar, her işi yarım yapar. Dolayısıyla toplum düzeni bozulur demektedir. Erdemli şehrin toplumsal yapısına baktığımızda beş farklı sınıfı görürüz. İlk ve en üstteki sınıf hepimizin tahmin edebileceği gibi filozoflar ve hakimlerdir. Daha sonra din temsilcileri ve mürtecimler, sonra onun altında ölçüm işleriyle uğraşanlar, askerler, zenginler, çiftçiler ve çobanlar olarak beş farklı sınıfı görmekteyiz. Sonuç olarak Farabi'nin Erdemli şehri iş bölümü ve yardımlaşma üzerine kurulmuş olan, yöneticiyi fazlasıyla önemseyen, yönetici olmanın belli kriterlere bağlandığı bir şehir devletidir. Farabi böyle bir devletin kurulmasının zor olacağını kabul etmektedir. Ancak mutlaka bir gün kurulacağını düşünmekteydi. Ancak günümüze baktığımızda böyle bir toplumun kurulması pek mümkün görünmemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.